Selamlar dostlar. Shibarium üzerine konuşmaya devam edeceğiz ve bunun yanı sıra Ripple tarafındaki gelişmeler, Bitcoin'deki son durum ve eski Binance C E O'su C Z'ye yönelik önemli iddiaların detaylarını bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abonelik bile bizler için değerli ve önemli. Motive açısından aboneliği olursanız çok seviniriz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da yeni Telegram grubumuz var arkadaşlar. Burada belli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel son dakika gelişmelerini paylaşacağız. Oraya da katılabilirsiniz. Shiba ve Ripple'a geçmeden önce son zamanlarda piyasadaki gündemde olan Luna Classic ve U S D Classic üzerine durmak istiyorum. Özellikle fi-, büyük fiyat hareketlilikleri yaptı. Özellikle çöküşten sonraki en iddialı hareketlilikler diyebiliriz. Bu yüzden arkadaşlar videolarda Luna Classic, U S D Classic'e son zamanlarda daha sık değinmeye, ilerleyişini sizlere bahsetmeye çalışacağım. Luna Classic, U S D Classic yatırımcıları da kanala abone olabilir. Shiba tarafıyla başlayalım hızlı bir şekilde. Shiba'da resmi Twitter sayfasından dört gazete paylaşımı geldi ve dört yeni haber başlıkları, dört, e, yeni gazete açıklamaları yatırımcılar tarafından akıllarında soru işaretlerle gelmiş durumdaki. Baktığımız zaman da Shibarium'un yine resmi Twitter sayfasında en son kripto açıklamalarını keşfedin diyerekten CoinMerge'ün Shibarium'u neden desteklediğini öğrenin diyerekten açıklamalar var ve bir bağlantı linki haber News Shiba nokta i o paylaşımı gelmiş durumda. Shibarium özellikle Kusama'nın boğa projeleriyle birlikte önemli beklentiler ve önem-, önemli adımlar attığını söyleyebiliriz. Bu adımlar ile birlikte yükseliş iddiaları giderek artarken bizleri neler bekliyor? Tabii ki sizlerle birlikte bekleyip göreceğiz. Bu süreç içerisindeki, e, açıklamalar, projeler her zaman bizler için önemli olacak. Ve baktığımız zaman Aralık ayındaki altcoin Shiba tahmini beklentileri bizlere kurulmuş durumda. Bitcoin otuz yedi bin altındaki düşse de alıcılar desteği koruyor. otuz yedi, otuz altı bin sekiz yüz direnci söz konusu durumda. Bu direnç ile birlikte Shiba Coin risk iştahının negatiften nedeniyle düşebilir diyerekten açıklamalar var ve en büyük ikinci meme coin talebi canlanarak önemli bir haber akışı bulunmuyor açıklamaları yapılmış. Son durum olarak artar mı beklentilerinde arkadaşlar burada paylaşımlar yapılmış. E, dört beş sıfır yetmiş iki ve beş sıfır yedi dolar arası yeni dip mümkün olabileceğini ve buna rağmen de fiyat hareketlilikleri yükseliş tarafından da beş sıfır seksen sekiz ile dört sıfır bir bandına kadar hareketlenebileceği, yani fiyat yükselme potansiyelinde yeni zirveler gelebileceğini bizlere paylaşılmış burada. Shibarium projeleri bu açıdan bizler için önemli ve değerli, bunu sakın unutmayalım arkadaşlar. Özellikle Shibarium'un Bone ile birlikte fiyat performans etkileri büyük. Binance'in Bone listelenmesi iddiaları, Bone gündemi, gündemi ile birlikte de piyasada hareketlilik giderek artacaktır ilerleyen süreçlerde. Tabii kısa vadede yatırımcılar için bunu söyleyemem arkadaşlar. Shibarium'da da plan aynı Luna Classic, U S D Classic'te olduğu gibi uzun vadede boğa ile birlikte yükseliş iddialarında.
Ripple tarafına gidelim. Ripple tarafından da belirsizlik var. Son zamanlarda S E C ile yeni gündeme gelen açıklamalar, eski S E C başkanının yaptığı e, yanlış açıklamalar, çelişkili açıklamalar nedeniyle S E C ve Ripple arasındaki kızışmalar devam ediyor. Ve burada da Ripple fiyatlarında belirtisizlik, belirsizlik olduğunu ve çalkantılı dönemler geçtiğini söyleyebiliriz. Büyük yatırımcıların geçtiğimiz hafta içinde on bir milyon Ripple satın alarak önemli bir aktivite sergilediğini, bu hamlenin büyük çapı, çaplı holderların stratejik konumlanmaya yönelik bir eğilimi, Ripple'a yönelik artan sermaye akışını gösterdiğini bizlere paylaşılmış durumda. Tartışmalı kripto para ortamının yanı sıra balina ilgisi Ripple fiyatını etkileyebileceği beklentisi varken arkadaşlar, özellikle S E C tarafındaki pozitif gelişmeler, e, Ripple tarafındaki pozitif gelişmeler S E C'e karşı bizlere pozitif etki edip balina hareketlilikleri ve yatırımcıların ilgisini de topladığını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman Ripple S E C tarafında e, S E C'e karşı açtığı dava nedeniyle son birkaç yıl içerisinde büyük iniş çıkışlar yaşadığını belirtebiliriz. Ancak karşılıklı cephelerde gerilim azaldıkça token'ın fiyatı ilişkin belirsizlik devam ettiğini, e, bu tabii ki Ripple'a yatırımcı akını ve Ripple'daki S E C sonrası gelişmeleriyle birlikte bizlerin karşısına çıkmış durumda. Ripple'a yatırımcı akını ile birlikte ciddi oranda on bir milyonluk Ripple satın alması yatırımcıların ilgisini çekmesi bizleri büyük derecede etkilemiş durumda ve bunun yanı sıra baktığımızda S E C sonrası gelişmeleriyle birlikte e, devam edebilecek yükseliş potansiyeli adımlarını da burada bizlere özel özel paylaşmışlar. Tabii ki uzun vadede e, özellikle Bitcoin'deki S E C Spot Bitcoin E T F onayından da etkilenmişti bildiğiniz üzere. Bu onay ile birlikte Ripple hareketleri de gelebilir. Bitcoin yükselişiyle birlikte Ripple'da da ciddi bir artış görebiliriz. Bunu da sizlere belirtelim. Bitcoin kısmına hızlı bir şekilde değinelim arkadaşlar. otuz sekiz, otuz altı bin sekiz yüz direnci bizler için korunmuş durumda. otuz altı bin sekiz yüz bantları bizler için ciddi anlamda direnç noktası ve bunu halen korumaya devam ediyor. Bu süreç içerisinde fiyat dalgalanmaları sık sık görebileceğimizi umuyoruz. Ancak bize bir S E C desteği, A B D desteği ve F E D desteği ile birlikte bir yükseliş desteği gerekiyor. Bunların desteğiyle birlikte otuz sekiz bin bandının üzerine tutunması ve hemen şöyle göstereyim size, doğrudan kırk binlere bir adım gelmemiz mümkün durumda ve özellikle aralığın sonlarına doğru, yılbaşına doğru bir ciddi oranda kırk bine hareketlilik görebiliriz. Bunu da sizlere paylaşalım. Eski Binance C E O'su C Z'nin de morali çok bozulacak açıklamalar geldiği söyleniyor. Buna baktığımızda yargıç karara çıkan C Z'nin ülkeden çıkamayacağını söylediğini ve A B D'li savcılar kaçma şüphesinden dolayı yargıca baskı kurduğunu ve yirmi dört Şubat tarihli duruşmaya kadar C Z mevcut adresinde kalacağı açıklamaları gelmiş. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri iddiaları vardı ve burada da gördüğünüz üzere bizlere paylaşmış. Eski C E O mahkeme için Birleşik Arap Emirlikleri'nden A B D'ye gitmiş ve saatler sonra iki bakan anlaşmanın detaylarını anlatmıştı diyerekten, e, bize detayları paylaşmış.
Ve burada da baktığımız zaman yirmi dört Şubat tarihine kadar C Z ülkesine dönmezse bu durum onun için can sıkıcı olacağını ve eski S E C yöneticisi John Stark'ın suçlamaları son derece ağır olduğunu, uzlaşıya rağmen C Z'nin hala ceza alabileceği iddiaları da gündemde olduğunu belirtmiş. Bu videoda sizlere bunları aktaracağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir abonelik bile bizler için önemli. Açıklamalar ve yorumlar kısmında yeni Telegram grubuna katılabilirsiniz. Burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuru ve önemli açıklamaları yapacağız sizlere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.